Evet sayın seyircilerimiz, sayın Trakya Türk TV izleyenleri. Muhteşem bir turnuvanın son finalinde Yağcı Spor'un görüyorsunuz şu an taraftarları ve tribünleri bir arada. Kameramanım Can Arıcılar'la birlikte Yaşar Sevinç hocamın sunumuyla biten maç Yağcı Spor 2 ve bunun yanında Bıyıkali Spor 1 ve hemen Yağcı Spor gençleri geldi. Onların coşkusuna ortak oluyoruz burada. Gördüğünüz gibi burada inanılmaz bir coşku var. Evet gençler. Şampiyonluğunuz hayırlı olsun gençler. Evet. Evet.
Şampiyon Yağcı. Bundan sonra ne hep Yağcı olacak.
Evet, duyduğunuz gibi. Evet. Çok güzel bir coşku var. Hemen futbolculara doğru ilerlemek istiyoruz, orta alana doğru. Evet. Futbolculara doğru gelelim. Evet, burada çok güzel bir atmosfer var. Bu arada.
Öncelikle size teşekkür ederim. Çok çalıştı takımımız. Taraftarımızın sayesinde de şampiyon.
Abi ağlayacaksın neredeyse.
Ağladık zaten abi.
Ağladılar. Komite üyelerimizden Mutlu abimiz. Başka kimleri görelim arada? Serdal'a doğru gidelim. Çalışkan isimlerden birisi. Kardeş çok iyiydi Serdal. Yılmaz babamız da burada. Tebrik ederiz. Serdal, tebrik ederiz. Başarıda, finalde, şampiyon olmada takımına çok katkı sağladın. Faik Can'la birlikte ne düşünüyorsun?
Vallahi mutluyuz. Hani Yağcı Spor'u şampiyon yaptığımız için bizi buraya layık görenlere teşekkür ediyoruz.
Evet.
İnşallah bu sene de kalmaz. Her sene Yağcı Spor şampiyon olur. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Başarılarını devam ediyoruz. Bu arada kameramanım hemen şu tarafta. Kameramanım size göstersin sağ tarafta şu coşkuyu. Aşırı derece bir taraftarların şu an inanılmaz bir coşkusu var. Bıyıkali Spor oyuncularını da tebrik ediyoruz. Birazdan kupa seremonimiz gerçekleşecek. Teknik direktörümüz nerede? Teknik direktörümüz burada. Başkanım, hocam, ne diyeyim?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Başarılar. Ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Şampiyon oldunuz.
Evet. En sonunda 2003 yılında Bıyıkali ile yine final oynamıştık. 1-0 kazanıp şampiyon olmuştuk. Tarih tekerrür etti.
2024 yılında tekrardan bu başarıyı elde ettiniz.
Evet. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler ediyoruz biz de.
Oyuncularımı, bütün seyircileri kutluyorum.
Evet, isim bu arada, isminiz?
Mustafa Sever.
Mustafa Sever hocamıza da başarılar diledik. Evet, görüyorsunuz. Can kardeşim size şu an Yılmaz Yıldırım'ı görüyoruz. 3 numaralı çalışkan kardeşimizi omuzlara almışlar. Birazdan kupa seremonisi başlayacak. Kupa töreni başlayacak. Yine kupa törenimizde bizleri yalnız bırakmayan Bizleri yalnız bırakmayan Süleymanpaşa İlçe Kaymakamımız Sayın Mustafa Güler Beyefendi burada. Şu an sizlerle bu coşkuyu, bu heyecanı burada canlı bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz sayın izleyicilerimiz. Yağcı Spor taraftarları birlikte futbolcularıyla bütünleşmiş durumda. Birazdan bu arada evet Recep abi, evet bir de onu görelim canlı, iyi hatırlattın. Evet Recep abi, Yılmaz Baba, taraftar grubu Yağcı Spor'un. Evet, Tekirdağ sevilen simalarından Yılmaz Baba. Hemen böyle geçeyim, kameramanım beni uyardı. Recep abi başarılar diliyoruz. Şampiyonluğunuz kutlu olsun. Ne düşünüyorsun? Çok coşkuluyuz. Anlatılacak kelime yok.
Vallahi ne söyleyeyim? Yıllar boyu beklenen bir özlem. Yıllar boyu beklenen bir özlem. 21 sonra şampiyon olduk. Bütün taraftarımıza armağan olsun.
Evet. Yağcı Spor taraftar grubundan da Yılmaz Baba sen ne düşünüyorsun?
Aynen bu ortamda benim de bir şey iklim olmuşsa harbi yeter tabii ki.
Ses de gitmiş bağırmaktan.
Güzel insanlarla her şey güzel olur.
Eyvallah. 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 Hemen evet şuradaki bir kameramanım ileriye doğru gidebiliriz. Orada bir eğlence olanı var yine. Haklı coşkuyu yaşıyor Yağcı Spor taraftarları. Elimizden geldiği kadar sizlere bu coşkuyu yansıtmaya çalışıyoruz. Kameramanım Can'la birlikte. Çok güzel bir atmosfer var. 2024 şampiyonu ev sahibi Yağcı Spor Bıyıkali'yi 2-1 mağlup ederek. Evet bu arada Yılmaz Yıldırım'ı da bulduk. Çok güzel oynadım bu zamana kadar. Jübile oldu herhalde bu artık.
Aynen abi, şu böyle oldu.
Ama güzel kapanış oldu.
Evet, kesinlikle güzel kapanış oldu.
Eşinle, yengeyle birlikte, kızınla birlikte.
Aynen. Hepsinde birlikteyiz. Çok büyük destekçilerim oldular her zaman. Her zaman da olmaya devam ediyorlar. Orada bir röportaj yapmıştık seninle.
Evet.
Ne demiştim? En son sözü sahada söylerim demiştim.
Evet. Evet.
17 yaşında bu takımla bu turnuvada ilk şampiyonluğumu yaşamıştım.
Söyledim. İnşallah sonunda da güzel imzanı attın be Yılmaz. Yakışır.
Kesinlikle öyle düşünüyorum. 38 yaşında yine şampiyonlukla Yağcıköy'ün takımına buradan artık
Çok da yormayayım seni, yoruldun yenge. Başarıda sizin de katkınız var, evet.
Destekçileri bizlerdik. Arkalarında en büyük destekçileri bizlerdik. Çok mutluyuz, çok sevindik. Bu duyguyu, bir sevinci yaşattıkları için çok mutluyuz.
O zaman hakkınızdır.
Başarılar dileriz.
Hakkınızdır. Evet görüyorsunuz şu an ortamı, atmosferi. Haklı gururunu yaşıyor Yağcı Spor oyuncuları, eşleri, dostları. Biz de kendilerini tebrik ediyoruz. Biz de yine bakalım başka kimler var? Kimlere mikrofon tutabiliriz? Kameramanım araya girdi. Bu coşkuyu sizlerle paylaşıyor gördüğünüz üzere. Ve birazdan tekrardan kupa töreninde birlikte olacağız.